Önerge üzerinde söz talebi Sayın Fikret Şahin'in. Buyurun Sayın Şahin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan önce bugünkü şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum, yaralı askerlerimize acil şifalar diliyorum. Evet, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin disipliniyle ilgili yasayı konuşuyoruz. Geçtiğimiz günlerde ordumuzun kuruluşunun iki bin iki yüz yirmi dokuzuncu yıl dönümünü kutladık. Hepimiz için bu vatanda yaşamamızın en büyük teminatı olan ordumuz elbette hepimizin göz bebeği. Maalesef mevcut iktidar döneminde, on sekiz yıllık bu yönetim döneminde en fazla yıpratılan ve erozyona uğrayan kurum da maalesef Silahlı Kuvvetleri. Bu konuda sizlere birkaç örnek vermek istiyorum. Bakınız, dört Temmuz iki bin üç tarihi, yer Kuzey Irak Süleymaniye. Evet, hepimiz de çok üzüntüyle şahit oldu. İşte askerimizin bir çuvalla ilgili bir işleme maruz kalması. Ve bu dönemde diyorsunuz ki mukavele etmeyin ve müdahale etmeyin, silah kullanmayın diye emir veriyorsunuz. Ve bu dönemdeki komutan şöyle diyor daha sonra, silah kullanma yetkimiz olsaydı o çuvalları A B D askerlerine yedirmesini bilirdik diye böyle bir cevap veriyor. Yine diğer bir örnek. sekiz Nisan iki bin on dört, yer yine Diyarbakır ikinci Hava Kuvvetleri Komutanlığı. Bakın burada bir terörist Türk bayrağını hava üstünden indiriyor ve buna müdahaleye izin vermediniz. Kendi vatan topraklarımızda bayrağımızın indirilmesine müsaade ettiniz. Bakın diğer bir örnek bu. Ama sizden önceki iktidar döneminde bakın neler oldu. on dört Ağustos bin dokuz yüz doksan altı bu da. Bakın yer Kuzey Kıbrıs Magosa sınır kapısı. Evet, bir Rum orada sınırımızdaki Türk bayrağını indirmeye çalışırken işte o zaman gereken irade arkasında askerimizin ve o bayrak inmeden o Rum'u yere indirdiler. İşte bunu Diyarbakır'da bunu yapmanız gerekirdi. Bunu yapmadınız, ordumuzun arkasından çekildiniz. Yine diğer bir örnek vermek istiyorum size. Evet, yirmi iki Şubat iki bin on beş ve Süleyman Şah Türbesi. Türkiye'nin sınırları dışındaki tek toprağımız olan yer ne oldu burada? Bir terör örgütü IŞİD geliyor diye aldınız Süleyman Şah Türbesi'ni, yüzlerce yıl yerinde duran Süleyman Şah Türbesi'ni aldınız, taşıdınız, kaçırdınız. Belki dünyada tektir bu yaptığınız işlem. Yine geçmişteki bir örneğini göstermek istiyorum. Bakın burası da yirmi beş Aralık iki bin, bin dokuz yüz doksan beş ile otuz Ocak bin dokuz yüz doksan altı tarihlerindeki Kardak krizindeki durumumuz.
İşte o zamanki siyasi irade bakın ordunun arkasında durduğu zaman Kardak'taki Yunan bayrağı indirip işte bu şekilde Türk bayrağı çekilebiliyor. Yani kimse Kardak'ı terk edip gitmedi. Sizin gibi Süleyman Şah Türbesi'ni alıp da taşımadı. Bakınız yine burası da meşhur son zamanlarda gündemde devamlı, evet, Eşek Adası. Ve bu Eşek Adası Türkiye topraklarına dokuz deniz mili mesafede, Yunanistan'a da yüz altmış dokuz deniz mili mesafede. Ve bu kişi de Yunanistan Cumhurbaşkanı ilk yurt dışı ziyaretini bakın Eşek Adası'na yapıyor. Ve bazı basın organları ne diyor biliyor musunuz? Efendim Yunanistan Cumhurbaşkanı Aydın ilini ziyarete geliyor diyor. Ve iki bin dört yılından bu yana, yani mevcut iktidarınızdan bu yana, evet buradaki Yunan adaları işgal altında. Ne yapıyorsunuz buna? Bir şey yaptınız mı? Hayır. İşte ordumuzun arkasında durmak böyle bir şeydir. Sizin, sizden beklediğimiz ordumuzun arkasında durmanızdır. Yine bakınız, bakınız meşhur efendim Milli Güvenlik Kurulu kararı. Evet, yine o FETÖ'ye dönüp dolaşıp geliyoruz. yirmi beş Ağustos iki bin dört tarihinde burada uyarılıyoruz. Diyoruz ki efendim bu FETÖ ile mücadele edin. Ne yaptınız peki? Bir şey yaptınız mı? Vallahi bir şey yapmadınız desek yalan olur. Yaptınız, gerçekten yaptınız. FETÖ'yü sonuna kadar desteklediniz. Devlet içinde çöreklenmesini sağladınız. Bunu ben demiyorum. Bakın burada kendi arkadaşınız söylüyor. İçinizden bakanlık yapan arkadaşınız diyor. Diyor ki Milli Güvenlik Kurulu kararına diyor hiçbir şey yapmadık diyor bununla ilgili diyor. İtiraf ediyorsunuz bunu. Ve o zaman o zaman bir Ergenekon terör örgütü diye bir örgüt yarattınız. Efendim FETÖ'ye biz o zaman diyorduk ki F tipi yapılanma derken sizler hizmet hareketi diyorsunuz. Hoca Efendi deyip Türkiye'ye çağırıyordunuz. Ve meşhur bir savcısı vardı. Evet, altına zırhlı arabalar verdiniz derken işte dün dördüncü yıl dönümünü andığımız on beş Temmuz hain darbesini, evet bu işte tutumunuz sebebiyle hep birlikte yaşadık maalesef. Ne oldu? iki yüz elli bir tane şehit verdik. iki bin yüz doksan dört tane
Teşekkür ediyorum Sayın Şahin.